Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben Murat. Özgür'le bugün yardıracağız. Evet.
Merhabalar.
Evet evet yardıracağız. Kum fırtınasıyla beraber canım kardeşimin karşıda görmüş olduğunuz gibi geliyor üstümüze üstümüze doğru. Evet arkadaşlar, şu an e, ben birkaç tane bir şeyler yaptım. Bak bak bak. Şunun güzelliğine bir bak hele kardeş, bak. Kralın adaleti düşürdük abi. Daha, bunu taze düşürdüm. üç dört saat oluyor. Buna nasip olursa bir erti basacağız. Ayrıyetten ee, buradan bir şey düşürmedik. Yani malzeme çok düşüremedim. Bir hafta içerisinde şöyle bak abi. Suikastçının bir şunu düşürdük. Akrep sokması geldi. Ondan sonra zaten bu bulaşıcı botu biliyorsunuz. Ondan sonra bu dün geldi. Bu ikisi beraber akrep sokmasıyla beraber dün geldi. Bir de şu arkadaşa bir bakın. Yılanın kavrayışı düşürdük. Bu arkadaş da süper ötesi. Bu arada e, telefondan oynamıyorum. Emülatörden oynuyorum artık. Videoları emülatörden gelecek. Yani diğer türlü çünkü telefonda oynamak hem biraz daha sıkıntı oluyor. Hem kayıtlarda da sıkıntı oluyor. Bir de ekran kaydı almak için ekstra yani sürekli bir para ödemesi para ödemesi falan. Artık canım darlandı. Ben, ben direkt bunun emülatörden oynamayı tercih ediyorum. Ee, bu şekilde videolar artık devam edeceğiz. Zaten emülatörden daha kaliteli olacak yani her şey. Ee, onun haricinde e, birkaç tane sorusu olan arkadaşlar oldu. Kardeş dedi işte suikastçının ürünleri gelecek mi? İşte büyücünün ürünleri gelecek mi? Hani ürün videoları. Şöyle e, suikastçının ürün videoları gelecek. Şöyle ben size göstereyim. Şimdi şu kısımda benim arkadaşlar bu savaşçı, şu da suikastçı. Suikastçının üstünde şu an böyle itemler var. Ben suikastçıya da bil, yani bilerek kastım bu kadar. Yani oynayacağımdan değil. Bu itemleri üstüne giyeyim, satmayayım diye. Çünkü bir ara yanlışlıkla satıyordum. Büyücüm zaten hala bir level. Buna yana sorun yok. Ee, yine hatırlatmak istiyorum sizlere. Şimdi şu kısımda klanım var benim. Ee, arkadaşlar, katılan arkadaşlar oluyor. Ee, buradan klana katılabilirsiniz arkadaşlar. Yani şu an benim klanım şu şekilde. Klana katılabilirsiniz. Ee, şuraya bıraktım artık. Buradan e, ismini de işte Herb Van Worst. Burada normalde H, burası T olacaktı. Onu yanlışlıkla yazmayı unutmuşum. Veyahut da fazla yazılmıyordu herhalde. Ondan öyle yazdım. Ee, bu şekilde. Ee, şimdi Özgür'le biz gene bir farma oturacağız. Ee, suikastçı rün videosu da şöyle. Ee, onu yaparız. Yine yap, yapmaya çalışırım. Ama yine söz veremiyorum açıkçası. Çünkü e, sadece savaşçı oynamak niyetindeyim. O yüzden şu an sadece savaşçıdan devam edeceğim. Ha, eğer olur da bir öyle bir karar verirsek de büyücü, büyücünün rünle alakalı videosunu Özgür veyahut da Kadir çekecek. Yani Kadir çekecek derken onlar konuşacak ben videodayken. Hani size tavsiyeler vermek için. Çünkü ben büyücü çok fazla oynamadığım için bu konuyla alakalı size tavsiye veremem. Versem de yanlış olur. E, suikastçınınkini de ben yaparım. Yani isteyen arkadaşlar olursa e, yoruma yazarsanız da sevinirim. Çünkü ne kadar istek var ne kadar yok bunu bilemiyorum.
O yüzden e, videolarda yoruma eklemeyi unutmayın arkadaşlar. O zaman ufaktan tefekten şöyle e, bir videonun farm noktasına doğru bir geçelim istiyorum. Hazır mıyız Özgür?
Hazırız.
İyi o zaman. Haydi o zaman arkadaşlar şöyle farma doğru kayalım. Bir efsanevi daha yakalarsak muazzam derya olur. Haydi bakalım yapıştır. Şimdi videonun sesini biraz kıstım. E, videonun derken oyunun sesini kıstım tamamıyla. E, çok videoda çok fazla ses geliyordu. Bir kontrol ettim arkadaşlar ama dediklerim çok fazla anlaşılmaz diye oyunun ilk başlarındaki seslerden dolayı videonun sesini kısmak zorunda kaldım. Neyse şöyle de farma devam edelim kardeşlerim. Bu şekilde devam edeceğiz. Ara ara duracağım dediğim gibi yapıştıralım.
Bu arada bir açıklama yapmak istiyorum. Burayı videoya koyarsan iyi olur.
Hı?
Arkadaşlar her türlü yani maplere giriyoruz. İnsanlar yardım istiyor. Kanka şuna el atar mısın? Buna el atar mısın? Ediyorum. P V P'ye bile ediyorum yani. Ama başka map'e çağırmayın Allah rızası için. Arkadaş ekliyor gidip başka map'e göreve çağırıyor ya. Başka map'lere çağırmazsanız seviniriz. Teşekkürler.
E zaten ben bu konuyla alakalı konuşmuştum daha önceki videoda ya. Ya zaten öyle birkaç kişi yapıyor yani onun haricindeki kişiler yapmıyor bunu.
Başka map'ler
Ee, onlar da zaten az çok kendilerini biliyorlardır diye düşünüyorum yani.
I love the way you move to this song. You got my booty twerking, don't stop on the way you walking. You got my body twerking, with the way your hips are swerving. You got my booty twerking, you got my body twerking, you got my booty twerking, you got my body twerking.
Vallahi ben bu kadar ekran kalitesine alışkın değilim abi. Aman bu fakirlik olması lazım birazcık burada.
<laughs>
Çok kaliteli bu. Abi su. Allah çok güzel ya şu suyu ilk defa böyle görüyorum arkadaşlar ben çünkü hep düşük ayarlarda oynuyordum oyunu. Abi bu su çok güzel yapmışlar yalnız efektleri ya. Harbiden güzel yapmışlar. Tam efekt oynamıyorum bir de. Hani tam anlamıyla oynamıyorum ama güzel yani bence güzel. Bir de bu haritada çok takılın bak ya. Bu harita güzel. Ben bu haritadan çok fazla efsanevi aldım abi. Yani o yüzden şansınız varsa efsanevi alırsınız ama genel olarak ben buradan bayağı bir şey düşürdüm yani. Bilginiz olsun. O yüzden burada takılabilirsiniz. Takılın. Takıl tıttırır tıttırın yani artık neyse.
En iyi farm veren map ya net.
Ne?
En iyi farm veren map.
Fan mı?
Farm farm.
En iyi farm veren map ne ama? Farmı her yerde atabilirsin ya.
Ya öyle değil işte ya.
En iyi en iyi item veren veyahut da en iyi legend veren bir şey.
He.
Ay ama öldüm senin yüzünden ya. Sana bir şey anlatacağım diye öldüm ya.
Dedi. Arkadaşlar bakın şimdi. Amcam filan da yani diyor ki aynı gün içinde hem zaten başına da söylediği gibi hem tılsım düşürdü hem şey düşürdü. Kapşon düşürdü. Diyor ki bir tane daha atsa az aldım. Keşke birkaç daha, daha iyi şeyler alsaydım. Yani şimdi aha geldi.
Ne geldi amına koyayım?
Kristal.
Ee, iyi güzel.
İyi son kristal hadi Rüncü'ye.
Kavgacı dev öldürdükten sonra kristali alıp yan götünü sok. Anlamsız sürekli bak önümüzde ışık tutan bir tane bir evliya var herhalde <laughs> amına koyayım, ben anlamadım bu işi. Ya bak. Bak abi bak şuraya bak bak şimdi bak. Bak. <laughs> Bu ne lan bu? Bu ne oğlum? Ş- Alo Red Squid Games. Oğlum bir tane benle dolaşan bir şey var. Yatır var, haberin olsun, önüme ışık tutuyor. <laughs> Oğlum şunları bir düzeltin, bu ne amına koyayım. Böyle efekt mi olur lan? Alo. Evet arkadaşlar, şampiyon bulduk arkadaşlar. Arkadaşlar şampiyon bulduk. Sert deri. Yemin ediyorum şu sert deri ihtiyacını bak ben size şöyle söyleyeyim. Eğer mermer falan ihtiyacınız varsa buradaki e, kumdan taş görenler var. Onları ve ayrıyetten bir de troller var. Büyük troll adını hatırlayamadım şu an. E, onları öldürebilirsiniz. Bunlardan bunları elde edersiniz. E, diğer türlü zümrüt, işte ne bileyim yabani toz. Bu tarz itemleri istiyorsanız e, büyücüleri, buradaki büyücüleri veyahut da e, şeyleri kesebilirsiniz. Neydi o?
Kum canavarını kesebilirsiniz. Bunlardan atma ihtimali yüksek. Eğer kendi ihtiyacınız olursa sert deri, gümüş, çelik vesaire, ametist şimdi düşen kesinlikle şampiyonları kesmelisiniz arkadaşlar. Bu da mükemmel bir oyun bilgisidir. Ar araya bir yere bir defterin arasına falan bir sıkıştırın, bir şey yapın ama. Kardeşler ya bir şey soracağım size şimdi ben. Ben malum bu Discord'da falan çok kullanan adam yok. Yani malum Türkiye'de yasak olduğu için çok kullanılmıyormuş bu arkadaş. O yüzden e, Discord benzeri hep beraber akşamları oynayabileceğimiz bir program. Bilen arkadaşlarım, canım kardeşlerim yorumlara yazsın veya bana ulaşsın bir şekilde. Böyle bir şey yapalım. Klanımızdaki arkadaşlarla beraber şöyle akşamları on on beş kişi farm atalım. <laughs> on kişi maksimum zaten de. Yani farm atalım diyorum. Yani böyle düşünen varsa en azından akşamları şöyle e, yediden sonra bir iki saat falan beraber farm atalım diyorum. Muhabbetli, sohbetli. Hem soracağınız sorulara ben cevap da veririm. E, ne diyorsunuz? Yani bence olur diye düşünüyorum. Sizler de oluyor derseniz bir program bilenler bilen bir kişi varsa çok çok iyi olur. Bana öneride bulunursa çok sevineceğim arkadaşlar. Haydi o zaman devam edelim. Bunu da lütfen unutmayın. E, aklınızda bulunsun. Hatta şu an yorumlara bile düşebilirsiniz. Teşekkürlerimi sunar. İyi oyunlar dilerim. Devam ki kardeşim. Devam ki.
Canını fulledin şu lavuğun ya.
Ya ben de şey por- senin yanında gözükmüyordu, orada gözüküyordu. O yüzden direkt oraya gittim.
Ben kralın adaletini bundan aldım kardeşlerim. Canım arkadaşlarım. Bundan aldım. Bir tane de şöyle bir zırh atarsan. <laughs>
Fıtı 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 fıtı.
Yalan. Bana kalan hatıran bile yalan.
<laughs>
Sus lan! Duygusuz pezevenk!
Al işte amına koyayım. Bir benim söyleyişe bak, bir de şunu söyleyişe bak ya.
<chuckles> Ya ben mırıldanıyorum.
Yani yani mırıldanmıyorsun amına koyayım.
Ben söylemedim ki.
Sen sen Mart ayındaki kediler gibi aranıyorsun bence. <laughs>
Boy, boy, you know you really turn me on. Boy, boy, I love the way you move to this song. You got my booty twerking, guns up on the way you rockin' all night, all night long. You got my body jerking with the way your hips are swerving all night, all night long.
Bildiğin aynen kesti şu an adam, gördüm.
Adam kesiyor.
Al bak. Ah kesti.
Nerede senin?
<laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim, inanamıyorum ya. Arkadaşlar efsanevi düşürmeye çok alıştık. Ne yapalım? Bir efsaneviyi daha kendi hanemize şöyle katalım.
Değil misin?
Evet arkadaşlar buyurun.
Allah'ım. Yükseltme ama.
Evet.
Yükseltme olmasa daha sevinirdim.
Yükseltme olsun, yükseltme yükseltme.
İyi iyi. Nereye gittin be?
Guys, if you want to...
Ya yapma be.
Ben şimdi bunu buraya koymaz mıyım? Saçlarından asmaz mıyım?
Hayır. Hayır hayır. Bak.
Senin gibi bir zalimi topuklarına sıkmaz mıyım? A- koymaz mıyım?
All night long. All night long. You got my booty twerking. Turn up on the way you work it. You got my body jerking. You got my booty twerking. Turn up on the way you work it. You got my body jerking. With the way your hips are swerving. You got my booty twerking. You got my body jerking. You got my, you got my all night long.
Arkadaşlar son şampiyonumuzu şöyle bir götüne bak, kabuklu piç gelmiş yine. <laughs> Lan. The bad fuck. Ay pardon luck. <laughs> Kardeş bak onu alaydın sana muhtemelen burada bir harakiri yapardım. Evet kardeşlerim. Evet arkadaşlar şimdilik e, zaten son şampiyonu keselim dedik, bitirelim dedik. E, şöyle bitirelim dedik. Çünkü ben şu emülatöre biraz alışmam lazım. Epey bir zorlanıyorum şu an. Hani çok zorlanmıyorum aslında. Rahat. Ama e, tabii tuş kombinasyonları bu zaman bu zamana kadar hiç oynamadığım için biraz tabii haliyle zor geliyor. E, şimdilik videomuz bu kadar olsun. Yani zaten hafta sonları bile artık yoğun oluyorum ama söz verdiğim üzere e, mecburen ve video atıyorum. Hani mecbur kalıyorum sizlere söz verdiğim için. Yoksa gerçekten söz vermemiş olsaydım şu an e, video atmazdım açıkçası. E, şimdilik videomuz bu kadar olsun. Bizi izlediğiniz için, gerçekten destekleriniz için sizlere çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Küçük bir kitleyiz ama güzel bir kitleyiz bence. Ee, video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, tekrardan görüşmek dileğiyle bir sonraki videoya kadar. Bay bay kardeşlerim, bay bay. İyi oyunlar.